Bu kermes Filistin yararına Yüksekova Müftülüğü ve Yüksekova Sivil Toplum Kuruluşlarıyla beraber düzenlediğimiz bir tane kermes. Burada elde edeceğimiz gelir Gazze'deki mazlumların inşallah bir nebze de olsa acılarını dindirecek. Onları uğraştırmaya çalışacağız inşallah.
Bugün Gazze ve Filistinli kardeşlerimiz için bir kermes hazırladık. Kermesimizde çeyizlik eşyalarımız var, yemeklerimiz var, keledoş, büryani, tavuklarımız var, pasta çeşitlerimiz var, tatlı çeşitlerimiz var. Bu gelen burada elde ettiğimiz gelirleri biz Gazze'li kardeşlerimize göndermeyi düşünüyoruz Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse.
Öncelikle İHA'ya, İMH ve çeşitli kuruluşların, emekçi kadınlarımızın, bütün halkımızın buna duyarlılık ve gönülden destek verdikleri için teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de kadın kolları olarak emekçi kadınlarımızın yanında bulunuyoruz ve Filistinli kardeşlerimize gideceği için onurluyuz, mutluyuz, gururluyuz.
İHH gönüllüsüyüm. Bizler Yüksekova'daki tüm STK'larla ortak bir şekilde Gazze hayrına bir kermes düzenledik. Kimin elinden ne geliyorsa bir haftada herkes ortak bir şekilde planladık, ortak bir şekilde hazırlıklar yapıyoruz. Toplandık, kimimiz STK'larda buluştuk, ortak bir şekilde yaptık. Burada elde ettiğimiz tüm gelirlerin hepsini Gazze için kullanacağız.
Adım Elyasa, soyadım Demir. 2 yaşında bir çocuk olarak Gazze'li çocuklar için buradayım.
İnsan ve Medeniyet Hareketi adına buradayız. Filistinli kardeşlerimiz için burada kermes düzenliyoruz. Yemeklerimiz, yöresel yemeklerimiz, tatlılarımız, tuzlarımız mevcut. Buradan toplanan gelir de Allah'ın izniyle oradaki kardeşlerimize ulaşmasını umut ediyoruz.